Dostlar merhabalar. Bildiğiniz gibi geçen günlerde cam temizleme robotuyla alakalı bir izlenim paylaşmıştım. Bunun üstüne bazı durumlar oldu. Eşim duşakabinin camlarını temizletmek isterken haliyle birazcık esnek olduğu için tutmuyor ve yere düşüyor. Bunun sonucunda da buzzer'ının çalışmaması ve su sızdırma problemi başladı. Su sızdırma önceden de var mıydı bilmiyorduk. Ama ondan kaynaklı olabilir diye yetkili servisle uğraşmak istemedim açıkçası. Çünkü Torima satıcısıyla alakalı çok sıkıntılı durumlar var arkadaşlar. Bunu alırken aklınızda bulundurmanız lazım. Ve yetkili servis işlemleri için de çok hem yüksek meblağ istiyorlar hem de tamirden tatmin olmayan sayısı çok fazla. Bu nedenle bende de buzzer sorununu çözerim diye düşündüm. Soket çıkmıştır diye düşündüm. Su sızdırmazlığı sorununu da çözersem zaten uygun aldığım bir ürün olduğu için kullanmaya devam ederim dedim. Çünkü bunda ekstra bir önceki modele göre ekstradan su püskürtme olayı var. O da güzel bir temizlik sağlıyor. Şimdi bunu nasıl söktüğüm, bu arada sökülmüş görüyorsunuz burada. Bunu nasıl söktüğümü gösteremem şu anda ama nasıl söküldüğünü size hızlıca anlatacağım. Basit mekanizma. Hızlıca parçalarını göstermek gerekirse ürünümüzün ön kısmı burası ve motorlarının olduğu kısımlarda burası. Buraya şunlar bağlanıyor. Monte ediliyor. Bu arada bunu sökmek çok basit arkadaşlar. Ultrasonik nozzle'lar bu kenarlarda, bende buradan sızdırmalar var. Bunlara da el atacağım. Öncelikle şu etiketlerin altında hiçbir şey yok. Tamamen 8 tane vida var. Daha sonrasında şöyle bir kredi kartı, kullanmadığınız eski kredi kartıyla bir taraftan girerseniz hemen atıyor sıkıntısız bir şekilde. Bunu açınca şu motor mekanizması bizi karşılıyor. Şuralar iç tarafa bakıyor. Bu motorlar da çıkabilir. Bu arada buralara da çok fazla bir gres sürmemişler gibi. Ben buranın da gresine bir el atacağım gibi gözüküyor. Şöyle bir dişli sistemi kullanmışlar. Bu burada ters oturuyor buraya. Şöyle.
Bunun üstünde devre kartları vardı. Bunun üstünde burada vakumu sağlayan motorumuz bulunuyor. Vakum sağlayan motorumuz bu. Ardından devre kartımız. Devre kartımız birazcık su almıştı. Çok şükür bir sıkıntı yok. Saf su kullandım çünkü. Arıtma suyu kullandım. Hemen onları almak için bir kontak temizleyici ile yıkadım. Zaten çok kompleks bir yapısı yok arkadaşlar. Tüm ana beyin bu. AliExpress'ten de bulunabiliyor zaten yedek olarak. Açma kapama tuşumuzun olduğu bu ve ekstra şu motorlarımızın kartı. Başka hiçbir şey yok. Yani iki motor, bir vakum, tuş basma devresi, anakart ve şu iki tane piezo nozzle'ı kontrol eden yer. Başka hiçbir şey yok. Bir önceki modele göre nozzle spray eklenmiş buna. DDC 56'da 55'e göre. 55'te bunlar yok arkadaşlar. Ve Hutt'ın diğer C7, DDC55, DDC56 modelleri de DDC5 de olabilir. Hep aynı kasayı kullanıyor gibi. Çünkü bunun etrafına geçirilen bezler aynı, ortak satılıyor hep. Çok kompleks bir mekanizması yok gördüğünüz gibi. Ben şuradan bir su kaçırma var. Ben şimdi buraya bir kelepçe gibi bir şey atacağım. Birazcık da Dyson sürebilirim. Onun haricinde birazcık dişlere sıvı gres sıkıp toplayacağım. Bu kadar. Sizin de nasıl açılır, nasıl yapılır bilginiz olması için. Yani internette çok yok çünkü Türkçe sayfalarda. Evet, gerekli silikon yardımıyla gerekli sızdırmazlıkları sağladığımı düşünüyorum. Deneme sonucunda göreceğim bunu. Bakalım nasıl olacak. Şu contalar bayağı aşağıda kalıyordu ve sızdırma oluyordu, sızma oluyordu oradan. Contaları kaldırdım. Altına bir silikon çektim. Üstüne bunu geri koydum. Kalan fazlalığı sildim. Aynı şekilde. Bunlara da yine aynı şekilde silikon şu çıkarttım, kenarlarına silikon sürdüm. Sonra boruyu geçirdim. Onun iyi tutacağını düşünüyorum. Aynı şekilde bir de onun üstüne şöyle şunlarla da böyle kelepçemsi gibi bir sıkmayı planlıyorum. Ardından bunu yerine koyacağım. Buralardan kapatınca artık geriye de bir şey kalmayacak. Toplaması kalacak. Gresleyeceğim. Sadece o kadar, başka da bir şey yok.
Ertesi gündeyiz. Gerekli yerleri silikonlarla destekledim. Duşakabin silikonu. Tüm her yer bu borular çok kolay bir şekilde çıkabiliyordu. Bunları hem silikonladım hem de üstünden böyle bir kabloyla geçtim. Kabloyla sıkıştırdım. 200 saattir de suyu tutuyorum. Hiçbir şekilde sızdırma yok. Şimdi toplamaya geçebilirim rahat rahat. Hemen hızlıca şunları da sıvı gresle destekledim. İlk olarak bunu takıyoruz. Bunu takarken de şu motorun arkasındaki kartın tam oturduğuna dikkat edin. Bu kartın oynamaması lazım aşağı yukarı. Sıkıca yerine oturuyor arkadaşlar. Vidalarını da karıştırmanız mümkün değil. Hepsi aynı. Standart yapılmış neyse ki. Bunu güzel düşünmüşler Çinli kardeşlerimiz. Hepsi aynı. Bir tek şu dış kapağı tutan vidalar bayağı büyük. Onu da anlarsınız zaten. Geri kalan vidalar hepsi standart. Karıştırma ihtimaliniz yok. Ondan sonra bunları yerine oturtacağız. Bu arada ben şunlara da, bu su dağıtıcı yuvanın oturduğu yere de silikon sıktım. Aynı şekilde bu kapağı da çıkarıp bu ultrasonik nozalın oturduğu yüzeye de ufak bir silikon sıktım. Böylece su sızdırma sorunu kalmayacak. Ardından vakum fanımızı mı pompamızı oturtuyoruz. Vidalayacağız. Ardından devreleri yerine yerleştireceğiz. Evet, şuradan da su almaması için silikonumuzu uyguladık ve son montajı yapacağız. O içerideki conta normalde buradan su sızdırmazlığı sağlaması gerekiyor ama yine ne olur ne olmaz diye elimin yettiği kadar buraya da bir iki kat sürdüm. Sızdırmazlık sağlasın diye, çünkü kapağı sadece bu üstteki plastiği tutuyor. En alta kadar gitmiyor. Şimdilik bir sızdırma sorunu yok. Düşüş sonrası da hiçbir sıkıntı olmadı çok şükür. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor şu anda. Şimdi susuz göstermek amacıyla deniyorum sizlere. İçinde kalan suları birazcık püskürtüyor, şöyle yandan görüyorsunuz. Yani satıcı bunu bile bilmeyip hala DDC56'da ultrasonik su püskürtme özelliğinin olmadığını bilmiyor arkadaşlar.
Sağlam bir model. Yani yaklaşık 1,5 metreden düşmesine rağmen fayans zemine hiçbir sıkıntısı yok. Kasada çatlama vesaire yok. Tek sıkıntısı o su sızdırma sorunuydu. Onu da eliniz yatkınsa kendiniz çözebilirsiniz ama garantili ürünü ne kadar böyle kurcalamak isterseniz size kalacak iş. Çünkü servise güvenemediğimden ben kullanıcı hatası diyerek geçecekleri için kendim düzeltme moduna geçtim. Bittiğinde uzun bir dıt sesi vererek duruyor. Siz onu alasıya kadar bu vakum fanı çalışmaya devam ediyor. Bu gördüğünüz kir arka tarafta kalan şu anda. Bu temizleme performansı için bir önceki videomu izlemenizi tavsiye ederim. Bu arada hemen elektrik giderse ne olur diye göstermek istiyorum. Şöyle çıkarttığım gibi içindeki batarya düşük modda çalışmaya devam ediyor. 15-20 dakikada kullanıma devam ediyor diye gösteriyor. Tabii güvenmemek lazım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok böyle videoyu görmek istiyorsanız da abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler.